Gitarlı Motorcu'dan herkese sevgiler, saygılar. Bugün cuma. Hava biraz da olsa iyi. Var olsam aferin. Mikrofon siparişini verdim. dört Aralık'ta sanırım elimde olacak, bilmiyorum, öyle yazıyor. Daha erken de olabilir. Bugün eee, bu videoyu aslında elektrikli motorla çekecektim. Benim minik serçeyle çekecektim ama çekemedim çünkü en sonki videodan sonra gerçekten şey oldu motor. E, bir şeyler oldu motora. Anne anlamadım. Ne olduğunu bilmeden zaten olay geçti. Yani biraz daha zorlamanın alemi yok dedim. Ve zorlamadım sonra. <laughs> İyi de oldu zorlamadığım. Çünkü zorlarsam bir yerlerden elektrik kaçırıyor o motor. O yüzden zorlamak yerine en azından içini açıp bakmak daha makul olur diye düşündüm. İçini açıp bakacağım. Kültür Park'a gidebilirim. Niye bilmiyorum. Ama Bursa'nın güzide insanlarının eh, rahat rahat takıldığı, arada bir nefes almak için gittiği yerlerden biri olduğu için olabilir belki. Bursa'nın, ya aslında Bursa'ya Yeşil Bursa deniyor biliyorsunuz. Eskiden Yeşil Bursa'ydı, doğru. Ama şimdi biraz yeşilliğini yitirdi. Malum etraf böyleyken biraz zor yeşil kalması. Ama olsun. Yine güzel parkları var Bursa'nın. Kültür Parkı var. Hüdavendigar Parkı var. Başka aklına sayamadım. Ee, hayvanat bahçesi aslında o, bilmiyorum. O da var ama öyle yerler mevcut yani Bursa'da öyle yerlere çok önem gösteriyorlar. Her ne kadar her yer bina ile çevrili olsa bile yine şehir üstündeyiz. Ee, vazgeçemiyoruz buradan. Vazgeçmek mümkün değil. Buralardan geçmemek mümkün değil. Değil mi? Bakalım buralardan da geçmek mümkün. Niye durduysam geçebiliyoruz.
Öyle işte. Maalesef atamadım elektrikliyle ama elektrikliyle atacağım. Yani bir düzelteyim elektrikliyi, atacağım onun videosunu, merak etmeyin. Yavaş yavaş videolar biraz ee, rağbet göstermeye başladı. Nasıl denir? İlgi duyulmaya başladı videolar en azından. Ee, son video mesela en son dört yüz yetmiş beş görüntülenme aldı. Bence iyi rakam. Çünkü ben yani hayal bile etmezdim o kadar çıkacağını. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer izledi, izleyip e, nasıl diyeyim, beğendiyseniz muhabbetimi, motor sürerkenki e, yorumlarımı, rotalarımı demeyeceğim. Rotaları çok beğenmiyorsunuzdur büyük ihtimalle ama şu anlık bu rotalarda ilerlemeye çalışıyorum. Tabii ki daha sonraki zamanlarda uzayacak bu mesafe ama şu anki mesafeler bu. Beğendiyseniz destek amaçlı da olabilir, içinizden geldiği gibi de olabilir. Beğenmeyi unutmayın. Gerçekten işe yarar, yani yarayan beğenmelerden oluyor bu dediklerim. İşe yarıyor yani. Destek oluyor aslında size. Burayı ne kapatmışlar ya? Ha, logar kapağı mı? Şey oldu. Evet. Yani beğenmediyseniz beğenmeyin. Yani beğenmemeyi de unutmayın. Öyle ayrımcılık yok. Evet, şimdi bir kült kültür parka bir girelim ya. Bir girelim. Güzel bir göstereyim az çok. Gösterebildiğim kadarı. Ve güzel bir şey olsun. Ee, vlog olsun güzel. Ya videoları ee, editleyemiyorum. Maalesef bilgisayarım yok hala. Aman kardeşim sen öyle çıkma oradan. Yani editleyemiyorum, mecbur editleyemiyorum. Yani bilgisayarım yok. Yani gerçekten bilgisayarım yok. Yani iki bin yirmide bilgisayarsız kalmak kötü bir şey aslında. Gerçekten kötü bir şey. Yaşamadan öğrenemezsiniz. Polis abilerimiz yapıyor görevine. Şuradan bir yerden girebilir miyim? Yok. Sanırım buradan değil de ileriden bir yerden girelim. Burası da Bursa'nın eski stadyumu. Atatürk Stadyumu olarak geçiyordu. Şimdi Millet Mahallesi olarak geçiyor.
Buradan giriş var mı? Buradan giriş var mı? Bakayım mı? Bir bakayım ya. Buradan giriş var mıdır? Bakalım. Evet, yok. Buradan yokmuş. İleriden gireriz biz de. İleriden sağdan giriş var sonuçta. Bakalım bir. Evet, boş. Bursa'da e, sonbahar bir başka oluyor arkadaşlar. Gerçekten tüm renklerin en canlısını, en kuru ve en yaş halini bulabilirsiniz buralarda. E, ben burada döneceğim. Arkamdaki ona göre. Heh. Evet. Kültür Park'a giriş yapıyoruz. Yaptık. Şöyle bir başlayalım. <laughs> Çok güzel değil mi ya? Şey değil mi? Çok güzel. Şansa da kimse yok. <laughs> Burası da gerçekten muazzam. Ee, mevsim geçişlerinde özellikle muazzam denilebilecek yerlerden biri. Hatta diyebiliriz de. Muazzam abi, şuraya bak. Her yer yaprak, yeşillik. Yani yeşille kahverenginin efsane karışımı ya. Böyle bir şey yok. Şu ileriden de sola dönelim. Hatta şuradan dönelim ya, aynen. Şöyle gezelim. Küçük bir gezelim ya. Aha şuradan geçmeden de olmaz ama. <laughs> Çok güzel ya. Ben susayım burada. Ve suskunluğumuz sona eriyor. Suskunluk. Burası da e, Uğur Böceğin, ah şey geliyordu suratıma. Uğur Böceklerin sanırım park ettiği falan yer. Öyle bir yer. Evet. Böyle gördüğünüz gibi. E, harika bir yer ya. İnanılmaz. Şu gölün etrafında da bir tur atalım. Ne dersiniz? Burada Kültür Park vardı. Bak, <laughs> ben konuşamamaya başladım yine. Kültür Park diyorum. Yani şey yani Kültür Park'ın içinde ya nasıl diyeyim size, Luna Park da var. Eskiden acayip güzeldi. Yani o zamanlar, yani bizim zamanımızda zaten çok da yaşlı bir insan değilim zaten. Bunu iki oldu videoda söylüyorum ama Yani eski zamanlardaki hayat gerçekten güzeldi. Burada da çok güzeldi. Biz burada Yunus muydu? Öyle bir şeye biniyorduk. Abi yok öyle güzel bir şey. Bak burada ne varmış ya? Aa şey drift. Drift atmaca, evet. Aa. Evet, sizi bu güzelliklerle baş başa bırakabilirim. Hiç sessiz sessiz. Merhaba. Ne haber? Beni kovalamazsınız değil mi? Tamam tamam gidiyorum. <laughs> Ha. <laughs> Tehdit mi algıladılar anlamadım. Heh, bunlardan sürmüştük biz. Ama ben çok küçüktüm gerçekten. Küçücüktüm ben. Bunlardan sürdüğümüzde. Ay ay. İnsanın içi muhteşemleşiyor ya buraya gelince. Hop. Bak. Köpekler. Oo, bu ne ya? Bir şey diyeyim mi? Ben buraya girerim. Bir tur atarım ben burada. Bura neymiş ya böyle? Yaprakların toplandığı böyle güzel yerler. Burası sanırım bir restoran. Şu an restoranın içinde mi hareket ediyoruz biz? Seslere baksana. Çatır çatır çatır. Abi sonbahar başka ya. Gerçekten. Oturma yerleri de çok güzel. Kayıtta mıyız? Evet, devamız. Devam ediyoruz. Tamam, buradan da çıkalım. Burada bir halı var ama anlamadım. Evet, Yunus abilerimiz geçiyor. Bak Yunus abi geçiyor, selam veriyor. Herkes ona bakıyor. Bir şey diyor, bilmiyorum ki. Gerisini bilmiyorum. Her yerde zaten spor adına etkinlikler var buralarda. Yedisinden tutun da yetmişine kadar. Halı sahalar var. Bak orada ne güzel yatıyor. Millet burada kafa dinliyor aslında, biliyor musunuz? Aslında ben de burada bir yerde oturup şey mi yapsam? Sigara mı içsem? Yok, içmiyorum. Kötü olmaz bence. Hayır pardon, kötü olur bence. Şey değil mi? Buradan çıkar mıyız?
Çıktık. Şurada bir sigara içeyim ya. Bir şey değil mi? Bence bir şey olmaz. Herkes içiyor. Sonuçta ben sigara içiyorum diye kötü bir insan olmuyorum değil mi? Zaten videoyu atarken de şey diye atıyorum. Hani çocuklara özel değil. Kaskı çıkaracağım şimdi, biraz hareketli olacak. Ah. Merhaba. Saçım biraz değişik olmuş olabilir. Hatta şöyle koyayım bir dakika. Uzak koyayım. Şöyle. Merhaba. Çok değişik bir video oldu değil mi? Şimdi benim sigaramı çıkartmam gerekiyor. İşte böyle <laughs> sigaram düştü. Ve üç saniye geçti. O yüzden bir tane daha almak zorundayım. Böyle insanın oturası geliyor. Böyle sigara içesi ya da güzel güzel susup her yeri dinlemesi geliyor içinden. İnşallah beni biraz güzel çekiyordur. Çekmiyorsa da sıkıntı değil. Zaten beni izlemiyorsunuz ya da buraya kadar gelmiyorsunuz videoda galiba. Olsun. Bir gün gelirsiniz belki. Şurada da bir dakika şunu çıkarabilirsem eğer ya da çıkarmadan göstereyim. Şurada da Kültür Park var. Hayır, Kültür. <laughs> Ben taktım Kültür Park'ı bu arada. Burada da Luna Park var. Dönme dolapları görebilirsiniz belki. Şöyle tutayım. Öyle yani. Bu da benim gerçek yüzüm. <laughs> Zaten diğer videolar, gitarlı videolarda da var. Motoru da mı göstersem size? Hadi motoru da göstereyim. Şunu şuradan sökeyim. Sökemedim. Şu an çok kötü durduğumun farkındayım. Ayağım takıldı. Motorum şöyle diyeyim size, önden şöyle. Güzel motor ya. Aslında benim çok sevdiğim bir motor. Şu günlerde biraz pis ama.
Şöyle. Güzel, ben motorumu çok seviyorum ya. Tamam. Kaskım da bu. Bu kaskla çekiyorum. Gayet de memnunum açıkçası yani. Shark'ın güzel bir modeli. Unuttum, Skywall galiba. Warhand Skyfall. Skywall. Şu, şunu takarken biraz zorlanıyorum. Pimi var ya. Zorlanıyorum. Bazen soğukta da burnum akıyor. Değişik durumlar. Hey, ne konuşalım? Evet, bir şey konuşamıyorum değil mi? Henüz bu olaylara alışık değilim zaten. Hani kameranın karşısında böyle konuşmak. Hele insanlar falan geçerken biraz alışamadım diyeyim yani. Millet sokakta soru cevap yapıyor böyle. Rastgele. Ben o aşamaya gelmek istemiyorum da yani rahat rahat da konuşmak istiyorum açıkçası. Bugün de bur- konusu burası olsun dedim ya videonun. Bursa'yı böyle benim bildiğim kadarıyla sizi gezdirmek istiyorum aslında. Yani Kültür Park bu kadar aslında. Luna Park'a girebiliyor muyum motorla bilmiyorum ama bence giriş yoktur. Her ne kadar şu an boş olsa da mesaj falan geliyor. Sallayın. Keyfini çıkarın. Buralardan bir yerlerden o zaman veda edeyim mi size? Bence güzel bir video oldu. Öğlen videosu. İnsan rahat ediyor ya buralarda. Gerçekten. Rahat, mutlu, huzurlu hissediyor. Hele tek başına falan kaldığın zamanlar. Buradaki ağaçlar falan gerçekten şey çünkü. Ağaçlar da yaşlı. Burası eski bir yer zaten. Ama çok eski değil. O kadar eski değil.
Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, başka da abone olun diye zorlamayacağım. Ha, zorlama bir video değil. Hiçbiri. İçten videolar. Dediğim gibi önce önceki videolarda dediğim gibi. Ama abone olup da destek olmak isteyenler varsa tabii ki de açığız. Yani ben açığım o konuda. Elektrikliyi yapmaya çalışacağım kendi elimden geldiğince. Yaparsam videoları da gelecek. Şimdilik Gitarlı Motorcu'dan herkese iyi günler diliyorum. İyi hafta sonları diliyorum. Dikkatli olun. Maske takmayı da unutmayın. Böyle kapanış mı olur diyenlere de yapacak bir şey yok, olur. Oluyor yani, şimdilik bu kadar oluyor. Kendinize iyi bakın. Esenliklerle kalın. Hoşça kalın.